Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pufidik, yumuşacık, çok lezzetli ve görüntüsü bir harika zeytinli, üzeri haşhaşlı poğaça tarifi yapacağız. Gerçekten göz dolduran, mide dolduran harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. Malzemelerimiz için bir karıştırma kabına 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ben bu karışımı bir cezveye alıp ocakta ılıtıyorum arkadaşlar. Ayrı ayrı kap kirletmek istemediğim için hepsini karıştırıp ondan sonra ılıtıyorum. Evet, ılıttığım karışımı tekrar karıştırma kabıma alıyorum ve diğer malzemelerimi eklemeye başlıyorum. Oda ısısında bir yumurtanın beyazını sıvı karışımıma ilave ediyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum ve 1 yemek kaşığı tuz. Son olarak 1 paket instant kuru mayamı ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Homojen bir hale gelmesini sağlıyorum. Sıvı karışımlarım çok sıcak olmamalı. Yoksa yumurtanın beyazı pişer ve aynı zamanda mayamız da mayalanma işlemini gerçekleştiremez. Unumuzu da toplamda 5 su bardağı un kattım ben. Ancak siz yine de kontrollü katın. Ununuzun kalitesine göre değişebilir. Çok katı olmaması lazım. Kulak memesi yumuşaklığında yumuşak bir hamur olacak, ele yapışmayacak şekilde. Ve hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp bir miktar unla güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet, altına üstüne güzelce elimizle bir miktar unu serpiştiriyoruz.
Bu yoğurma işlemini güzelce yapmalıyız arkadaşlar. Hamurda yoğurma önemli. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz toplandı. Ve şimdi onu kabımıza alıp mayalanmaya bırakıyoruz. Yaklaşık 1 saat kadar ılık bir ortamda mayalanmasını bekliyoruz. Evet, mayalanan hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bir miktar havasını alıyoruz. Maya kokusu olmaması için bir miktar yoğuruyoruz. Ve daha sonra istediğimiz büyüklükte parçalar koparıp tezgahımızın üzerinde yuvarlıyoruz ve şekil vermeye başlıyoruz. Bir miktar unladığımız tezgahımıza hamur bezemizi koyuyoruz. Oklavayla açıyoruz. Şeklinin çok düzgünlüğü ya da şekilsizliği önemli değil arkadaşlar. Belli bir miktar açıyoruz. Daha sonra bir kesici yardımıyla yarısından itibaren uçlarını kesiyoruz. Çekirdekleri çıkarılmış zeytinleri diğer kısma koyup güzelce rulo yapıp ay şeklinde büküyoruz. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsimize güzelce diziyoruz. Yine bir parça hamurumuzu alıyoruz. Yuvarlıyoruz bezemizi ve tezgahımızın üzerinde bir miktar açıyoruz. Bir önceki poğaçamızda dilimleri sonuna kadar getirmiştim. O zaman şekil verirken zorluk oluştu. İsterseniz sonuna kadar getirmeyebilirsiniz şeritleri. Evet, zeytinimizi koyduk ve yuvarladık. Evet, gördüğünüz gibi böyle daha pratik ve kolay oldu. Evet, poğaçalarımızı güzelce tepsimize diziyoruz. İnanın hiç öyle çok vaktinizi almıyor. Çok pratik. Zaten eliniz alışınca hemen kesip şekli veriyorsunuz. Zeytin yerine istediğiniz poğaça harcı da koyabilirsiniz. Peynir koyabilirsiniz, patates koyabilirsiniz, kıymalı bir harç koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak lezzetinize bağlı. Evet, yine kesilerimizi atıyoruz. Zeytinlerimizi koyuyoruz ve güzelce rulo şeklinde yuvarlayıp ay şeklinde büküyoruz. Klasik poğaça şekillerinden sıkılmışsanız mutlaka deneyin derim.
Evet, poğaçalarımız tamam. Tepsimize hepsini güzelce dizdik. Şimdi ayırdığımız yumurta sarısını güzelce poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz arkadaşlar. Tabii poğaçalarımızı 20 dakika kadar tepside bekletip tepsi mayasının güzelce gelmesini sağlıyoruz ki poğaçalarımız daha pufidik, daha güzel, daha lezzetli oluyor. Tepsi mayası da önemli poğaça yapımında. Ama çok da fazla bekletmemek gerekiyor tepsi mayasında. Bu sefer çok fazla kabarıp birbirine girebiliyor, şekilleri bozulabiliyor. 15-20 dakika tepsi mayası için ideal. Evet, yumurta sarımız güzelce poğaçalarımızın üzerine sürüldü. Şimdi üzerine mavi haşhaş serpiyorum. Küçük tanecikli olan haşhaştan. Ama evinizde o yoksa susam, çörek otu da serpebilirsiniz ya da sade bırakabilirsiniz. Bu tamamen yine sizin tercihinize, evinizde bulunan malzemeye bağlı. Evet, poğaçalarımız hazır. Çok güzel kızardılar, piştiler, kabardılar. Harika bir lezzet olarak yenmeyi bekliyorlar. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese kolay gelsin, sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum.